Merhabalar, bugünkü konumuz eski sevgiliyi sana döndürecek, hem de pişman ettirecek, hem de sana duygusal olarak yakınlaşmasını ve yazmasını sağlayacak detayları sizlere vereceğim. Bunların hiçbir tanesi taktik değil, ayrıca olması gereken şeyleri sana paylaşacağım. Çok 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 şeker bir videoyla karşınızdayım. Birincisi, asla ne olursa olsun yazmıyorsun. Bak, o senden ayrılmış olabilir. Onlar için geçerli bu dediğim. Karşı taraf senden ayrıldıysa, işte unutamıyorum, edemiyorum, işte şöyle olacak, böyle olacak. Bak, ayrılan kişiye bu tarz şeylerle gitmiyorsun. Ayrılma sebebiniz evet çok önemli ama ne olursa olsun. Çünkü adam gitmiş veya kadın gitmiş. Sen ona yazdıkça kendi değerini böyle küçültüyorsun, küçültüyorsun. Aşkta gurur yok derler ama aşkın da derinliklerinde bir yerde gurur oluyor. Çünkü bir insan birisini kaybediyor. Kaybettikten sonra onun değerini anlaması için onun hayalet olması gerekiyor. Hayalet oluyorsun. Yazmıyorsun. Ha, bana diyeceksin ki tamam ben yazmıyorum etmiyorum ama benim Instagram hikayelerime bakıyor, WhatsApp'tan bakıyor, silmemiş, engellememiş, altında bir şey arayayım mı? Hayır. Güzelim veya yakışıklı. Hayır. Aramıyorsun. Çünkü burada umutlanmak en büyük risk, biliyor musun? Sen umutlandıkça onu unutmamaya başlayacaksın ve onun da istediği bu. Beni unutmasın, yedekte tutayım, yarın öbür gün bir şey olsun, hikayelerine bakayım. Veya hiçbir şey olmadığında o niyette bakmıyor. Erkekler için söylüyorum. Erkekler o niyette bakmıyor. Geçiyor, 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 bakıyor, bakıyor veya altında bir şey arama. Ama dediğim gibi umutlanmak için çok geç bu konularda. Oraları da geçiyorsun. Instagram'dan bakmış, asla altında bir şey aramıyorsun. Yani sana değer veriyorsa bir yerlerde mutlaka yazmak için bir şey yapacak. Eskisinden çok ama çok farklı oluyorsun. Hani bakıyor ediyor diyorsun ya, bunu avantaja çeviriyorsun. Kimseye de yok engelleyeyim, yok edeyim şey, bu konulara girme engelleme konusunda. Bırak senin yeni hayatını, neler başardığını, ne kaybettiğini onun gözüne sokmalısın. Herkesin gözü senin üstünde olacak bu şekilde. Bak ne demek istiyorum biliyor musun? Eskisinden kişisel gelişimine yatırım yap, inanılmaz saç baş değişikliği yap, kendine iyi gelen şeyleri yap, kendi değerinin artık farkında ol. Bu şekilde olduğunda ve bu işte diyorsun ya işte engellemiyor, umutlanmalı mıyım? İşte oradan bakıyor, ediyor sürekli. Bunu avantaja çevireceksin. Ne kaybetmiş? Erkek veya kız ol, şu an hiç fark etmiyor. Mesela erkek sende işte kaslı vücut bilmem ne. Örnek veriyorum şu an aklıma gelen şeyler ya. Biraz hafif böyle rötuşlar, dokunuşlar, ne bileyim saç modelini değiştir, bir şey yap. Bu şekilde olduğunda karşıdaki kişi ve ama bunu onun için yapmıyorsun. Burası çok önemli. Kimse kimse için o dış görünüşünü değiştirmemeli. Senin bu içinden gelecek. Eskisinden farklı ol derken Dış görünüşünden de bahsetmiyorum sadece. Yaptığın aktiviteler, hobiler, gittiğin kurslar vesaire. Bunları bak, hayat bunlarla geçiyor. Bunları zaten yaptığında sosyal ortamın değişmeye başlayacak ve bu kişiyi otomatikman hafızandan anıları yavaş yavaş silmeye başlayacağın için karşı taraf tarafından değer kıymet bilinmeye başlıyorsun. Ama senin şu an aklında, beyninde sürekli o geçtiği için, bu enerjiyi de oraya verdiğin için adamın veya kadının zaten değer vereceği varsa da döneceği varsa da dönmüyor. Çok ince bir detay. Şimdi erkekler için, erkekler genelde boşta kaldığında veya sevgilisi vardır ayrıldığında veya azdığında, libidosu yükseldiğinde falan ha şu vardı diyor, yazıyor. Kadınlar daha farklı. Kadınlar daha çok yazmama taraftarı. Eğer kadın bir kere soğuduysa, bir kere bittiyse kadın için yazmıyor. Yazıyorsa da mutlaka bitmemiştir duygusal olarak altında bir şeyler. Bu iki ayrım yapmamız lazım. O yüzden iki şekilde anlatıyorum. Mesela ayrıldınız, ettiniz. Bir yerde yazıldı. Bak o noktaya gelindi bu maddeleri yaptıktan sonra ve elbet geliniyor. Sen bu şekilde olduktan sonra mutlaka yazıyor. Ama pişman etme nerede olacak? Pişman etme duygusu birazdan anlatacaklarımda. Mutlaka aranızda bir şeyler geçmiştir. Cinsel, minsel bir yakınlaşma mutlaka olmuştur. Adam için söylüyorum. Adamın niyeti hemen yazayım, edeyim, bir iki gönlünü alayım, bir kere dışarıda görüşürüm, tekrar evde takılırım veya direkt eve çağırırım veya direkt tekrardan bir şey yaşar hemen gönderirim. Post, bu tarz düşünce de olabilir. Burada kendini koruyorsun. Pişman etmek istiyorsan cinsel olarak görüşmüyorsun ki zaten ilk yazdığında asla yok görüşeceğim, yok edeceğim, hemen yelkenleri suya indireyim bilmem ne. Haklıysan ama objektif bir şekilde düşün. Kim haklı, kim haksız mutlaka filtrelerinden geçir ve ona göre karar ver. Eğer haklıysan bütün davanda görüşme. İlkinde reddet. Hiç ardına bakma. Üzülür mü, kırılır mı? Reddet dedim. Yok ben seninle görüşmeyeceğim diye değil. Maddelerim arasında bu da var. Çok tatlı ve çok çekici bir dille aa sen mi yazdın falan gibisinden bir ambiyans yaratarak bunu söylemeyeceksin tabii ki. Asla ya o tarihlerde ne zaman falan, aa benim işim var aslında biraz daha erteleyebiliriz. Erteleyebiliriz dedikten sonra da üzerine muhabbeti çok sen yönetecekmiş gibi bir şeyler yapma. Bırak o sorsun, o konu açmaya çalışsın. Senin o duvarını biraz olsun görsün. Eski konuları açtı mı, etti mi, pişmanım falan filan mı dedi. Örnek veriyorum. Aa ben oralardan geçtim ya, önemli değil, bence direkt o konuları kapatalım. Bak bu cool'luk seviyesi, bu olgunluk seviyesi seni inanılmaz yerlere taşıyacak onun gözünde. Ama sen bunu kendin için yapıyorsun. Bunu her zaman söylüyorum. İlk yazdığında görüşmüyorsun. O gün işim vardı, o gün arkadaşlarla planım vardı. Arkadaşlarla planım daha güzel. Arkadaşlar planım vardı, üzgünüm başka zaman erteleyelim. Bitti, bu kadar. Tripli ve aksi konuşmak yok. Çünkü sen işte hemen o bir şey yazdın etti, tripli aksi gidersen, bak erkek veya kadın ol, diyecek ki ya iyi ki ayrılmışım ya, bu ne ya.
Çünkü kimse kimseyi o kadar uzun süre boyunca çekmez. Trip, aksilik gerçekten çok hoş durmuyor. Erkekte hele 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 hiç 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 aman diyeyim, aman diyeyim. Bir derdin varsa her zaman söylersin, kızgınlığını da belli edersin erkeksen. Şunu asla unutma güzelim veya yakışıklım, alışmışım güzelim deme. Her pişman etme duygusu bir gün umutlandığın için acaba geri döner mi, tekrardan birlikte olur muyuz düşüncesini barındırır. O yüzden biraz böyle olayları sindirmen gerekiyor. Herkes her şeyi yapabilir gözüyle bu hayata baktıktan sonra aman ne pişman edeceğim. Ha, affet veya affetme demiyorum. Ha, ihanet olur bilmem ne. Zaten içinden affetmek gelmiyorsa affetme yok. Affet için olgunlaşsın. Affet yok. Affetmeye hazır değilsen de kimseyi affetme. Orası çok başka bir şey. Ama <clears throat> yok pişman edeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Şimdi ben görecek o neler olacak. Eğer hırsla bu videoyu izliyorsan çok tehlikeli. Neden tehlikeli biliyor musun? Takıntılı hale doğru gidebiliyorsun. Takıntılılık çok kötü. Ne zaman yazacak, stalklamalar, hani etmeler, nereye gitmiş, kimin fotoğraflarını beğenmiş, niye bunu beğenmiş, niye şunu yapmış, kafayı yersin. Kafayı ne yapıyorsun ya? Bir kendine gelsene. Böyle hayat geçer mi? Kendine yaptığın senin haksızlık değil mi ya? Sen bu kadar mı kendine değer vermiyorsun? Bu kadar mı sen kendin için yaşamıyorsun bu hayatı? Ben üzülüyorum. Bütün gün işin gücün yok, onu yap. Hayır, ne oluyor ya? Sen bir kendi hayatın, ben ne yapıyorum diye ne zaman soracaksın kendine? Bunları başardığında herkes her şeyi yapabilir. Aman koy götüne moduna girdiğinde gerçekten olgunluk seviyen, bilinç seviyen bambaşka yerlere doğru geçiyor. Çünkü insanlara yeteri kadar güvenmemeyi öğreniyorsun. Her insanın her bir şey yapabileceğini, her şeyin aşk olmadığını, çoğu şeyin aşk sanıp heyecan olduğunu anlamaya başlıyorsun. Ve bu olgunluğa eriştikten sonra zaten hayatında bütün o güzellikleri çekmeye başlıyorsun. Ve gerçek aşkı yaşadığında da anlıyorsun. Onunla ilgili bir video da çekeceğim. Doğru, gerçek aşkı sana getirecek yöntemi de çekeceğim. Her şeyi çekeceğim. Biliyorsun çok fazla videom var. Hepsi de senin için. Çünkü ben seni düşünüyorum. Bütün bu evet pişman oldu, yazdı, o noktaya geldik. Duygusal olarak bir şeylerin tekrar oluşması için orayı tekrar söylüyorum. Burası kadınlar için çok önemli. Cinsellikten ziyade daha çok seni, yeni seni tanımasına fırsat vereceksin. Adama istediğin her, çünkü çoğu adam kalitesiz, çoğu adam bak açık konuşalım, bir kere cinsellik yaşadıktan sonra hevesini alıyor gidiyor, bir daha bir şey yaşamak istemiyor. Ama gerçek duygu, gerçek aşkta bunlar yok. Gerçek aşkta birbirine dokunmak için, o teni tekrardan hissetmek için elinden gelen her şeyi yaparsın, bıkmazsın, sıkılmazsın. Çünkü gerçek duygu ve fedakarlık bunları gerektiriyor. Şimdi o yüzden bütün her şey önemli. Yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Instagram'dan birebir benimle iletişime geçmek istiyorsan Takip et, evet ediyorsun ama abone de oluyorsun. Abone ol butonu var. Sonrasında özel mesajlarına, mesela bu konuyla ilgili aklına bir şey takıldı. Oraya gel. Özel mesajlarına birebir ben cevap veriyorum. Kendine çok güzel bak. Aklına takılan bir şey olursa çekinmeden yaz bana. Sizleri kocaman öpüyorum. Çok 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 güzel bakın kendinize. Ve asla kendinizi kimseye ezdirmeyin. Asla kendinizi bu hayatta küçük düşürtmeyin. Sonucu ne olursa olsun her zaman kazanan sen olursun. Çünkü gitmeyi bilmen gerekiyor. Kalmayı bilmen gerekiyor. Nerede kalman gerektiğini, nerede gitmen gerektiğini fark etmen gerekiyor. Kendine çok güzel bak, tekrardan öpüyorum. Hoşça kal.